Mikroenjeksiyon, spermin yumurta içine enjekte edilmesine verilen bir tıbbi isimdir. Ee, İlk kez bin dokuz yüz doksan iki yılında Belçika'da tesadüfen bulunmuş bir yöntemdir. Bu yöntemin en büyük avantajı, özellikle sperm sayısı çok düşük olan erkeklerin bile bugün baba olabilmelerini sağlayan bir yöntem olmasıdır. E, mikroenjeksiyon yöntemi bulunmadan önce bu kişilerin baba olması mümkün değildi. Çünkü en az yumurta başına yüz bin sperm kullanılması gerekiyordu. Dolayısıyla beş yumurta olduğu zaman beş yüz bin, on yumurta olduğu zaman bir milyon sperme ihtiyaç duyuluyordu. Ama bugün günümüzde sadece birkaç adet spermi olan erkekler bile bu yöntem sayesinde baba olma şansını yakalayabiliyorlar. Bugün dünyanın birçok ülkesindeki tüp bebek merkezlerinde yumurtaların hemen tamamına e, bu I C S I dediğimiz mikro enjeksiyon işlemi uygulanıyor. E, burada sadece e, mikro enjeksiyon yöntemi değil, klasik tüp bebek yapılan, yani halen normal spermleri olan erkeklerden alınan spermlerle e, yumurtaların yan yana bırakılarak bunların döllenmesinin beklenmesi de dünyada halen yüzde yirmi ila otuz civarında kullanılan bir yöntem, ama bugün ülkemizde hemen hemen tüm tüp bebek uygulamalarında mikroenjeksiyon yöntemi tercih ediliyor.